Dünyanın en tehlikeli şehirlerinden biri olan Johannesburg'dan herkese selamlar. Şimdi Afrikalı arkadaşım beni almaya gelecek. Almaya geldi, dışarıda bekliyor daha doğrusu. Onunla buluşacağız. Sonra size şehir hakkında bilgiler vereceğim. Güney Afrika Cumhuriyeti dünyanın en tehlikeli ülkelerinden biri. Burada birçok olay yaşanıyor. Ben Cape Town'dan buraya geliyorum, en güneyden. Cape Town'da üç hafta kaldım. Bir kapkaç olayı yaşadık ve birçok olay olaya şahit olduk. Johannesburg konusunda çok uyarıldım. Kimle konuştuysam Johannesburg'da çok fazla dikkat etmem gerektiğini söyledi. Şimdi arkadaşım nerede bilmiyorum ama <laughs> bağırıyor oradan çakırdı diye. Yaklaşık beş sene sonra Afrikalı arkadaşımla buluşuyoruz. Neredesin sen ya?
İyiyim sen.
Neredesin oğlum sen? Ha?
How you doing bro?
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim bro, ne yapıyorsun?
Şerefsiz göt. Can belanı.
Oo.
<laughs> Şerefsiz ya bak. Hello bro, how are you?
How's it?
I'm good and you? <laughs> Seni şerefsiz seni.
Your bag here, what up here?
Seni şerefsiz.
Ya.
<laughs> Seni. My home.
What's this?
Ağır mı? Heavy.
Joy.
Hello. My friends.
How are you?
I'm Mesut. How are you? Good. Burası hakkında öyle hikayeler duydum ki, öyle e, uyarılar aldım ki otobüste gelmeye cesaret edemedim. Otobüs terminalinin e, çok tehlikeliymiş. O yüzden e, kameramı, telefonumu ve drone'umu kaybetmek istemedim. Riske atmak istemedim kendimi. O yüzden havalimanına geldim.
Turn left on Absentee Road.
Bakalım size şehri göstermeye çalışacağım. Başımıza bir olay gelmezse, yani yanımda buralı arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. O olmasaydı çok zorlanabilirdim burada.
We go now.
Menemen?
Yok amına koyayım, ne menemeni ya? Kota var, kota.
Çiğli Spor menemen. Ya biz beraber futbol oynarken tesiste, kulüp tesislerinde hep menemen yiyorduk. O da hep böyle dalga geçiyorduk hani menemen, bugün menemen mi var diye.
Evet, menemen çok güzel.
Menemen çok güzel ha.
Çok çok güzel ya.
Özledin mi?
Evet.
Did you miss?
Evet.
Fonele kusabhonda uyabona usungaqala ucela imali.
Ya. Ya.
Asikahlali nokuhlala grand, asikakhulumi ne-conversation e-grand sivumela. Ah chu. Khona nomunye uvaya namajita besiqeda ukudlala nto ama-tournament. Khuluma nawo nana ngiyabatshela ukuthi mfethu manje masiqeda lana sezosiphatha siyavaya manje ama-traffic bashaya road block nami. Ayi. Nje kahle.
I go there.
Manje sengibridge
If I go there, oraya gidersem ne olur diyor.
This side, yeah, prob- probably dangerous this side.
Yeah. What can happen? What can happen?
Hayi, this side is dangerous.
What
Dangerous this side.
Dangerous.
can happen?
Colored people.
Colored people.
Colored people, same as Cape Town. Colored people,
Okay, what can happen?
Buza yini manje?
they'll rob you.
Oh,
What
They'll rob you.
really?
can Yeah?
They'll take everything, your, your phone, everything, because they want money.
Oh, anything.
Biraz önce gösterdiğim mahalleye girersem ne olur dedim. Seni kaçırırlar, üzerindeki her şeyi alırlar diyor. Melezler orada yaşıyor diyor. Diyorlar.
Even here in Johannesburg, some of the places are safe, some of them are dangerous.
Some of place safe, some of dangerous. For example, here.
Don't walk. Don't don't walk here. Don't alone, no.
Really? Really?
No.
Yeah.
Here.
Yeah.
Joburg.
Don't walk alone.
Yeah.
Why?
Dangerous.
Yalnız yürüme diyor. What can happen?
Everything. They can take everything. Phone, everything.
Okay, I told you, I ask you about it.
Oh,
Before you say no. Now you you tell me.
I'm telling you, man.
Fucking liar amına koyayım.
In C in C B D problem.
Where? Here.
Yeah.
Yeah.
This is a Johannesburg. It's like this is Istanbul.
Okay, I ask this. Yeah.
Yeah.
Buralarda yalnız başına hiçbir şekilde yürüme diyor. Where was the bus station?
Ukuthi yeah, somehow.
Turn left on Simmons Street, M twenty-seven. In six hundred meters. Turn right on Booysens Road, M
Say, say you know.
Uh, says you're not in the
Yeah, but akusana ama minerals.
Club.
Pirates, yeah, Orlando Pirates.
Oh.
Like Galatasaray.
Really?
Yeah.
Yeah.
Big club.
We played for that club, both of us before.
Before.
Yes, he was small.
Development Academy.
Bu mahalle tarihi açıdan çok önemliymiş. Ee, apartheid sisteminin olduğu o ırkçılık dönemine ait
hundred meters. Turn right.
dükkanların içi hep böyle e, kafes gibi korunaklı. Büyük ihtimal güvenlik önlemlerinden dolayı. Bro, here is safe or no?
Ah, we safe here.
But why shopping like this?
No, they're selling liquor.
Huh?
They're selling liquor. Alcohol.
Okay, I know, but close. Everywhere close. For safety.
For sale, like you are when they close like at night so that you know no one comes in.
Ah.
Yeah, because some people from other locations they come and try to rob.
Okay.
Yeah.
A- akşam içinmiş o. Başka yerlerden insanlar gelip hani çalmaya çalışmasın diye kapalıymış her yer. Tabiso'nun dövmecisine geldik. Hello. Can I take a video?
Yeah, you can.
People's not angry?
Oh, no, man.
Bami inkunzi la inkunzi iyasaba.
Çocuklar böyle yanlarından geçerken hareketler yapıyorlar. Camı kapat dedim. Yok diyor, bir şey olmaz diyor.
Yeah. So it's right.
Çocuklar bakıyor.
Right, lolandelayo. Amadozi and chicken, dombolo, steak. So maybe i-order.
Rahat rahat çekim yapamıyorum.
Sure.
Ee, bakıyor herkes. Dikkat çekmek istemiyorum.
Ayikhaya. Yeah, it's a one one. Yeah.
Bayağı lokal yerlere geldik yani. Normalde kendi başıma gelemeyeceğim yerlere geldik.
Sure.
Ee, arkadaşım sayesinde. Arkadaşım olmasa ben buralara gelemem. İmkansız yani. Buralara girmem imkansız.
Uzosala kulawa sespes. Sespes. Yeah, lawa ilawa Spurs, lawa yiwo lawa kuzomele siye le Asambe uzomshiya kulawa ya ama-robot ntanga. Yeah.
Ngiyakhoma futhi ne.
Right la.
Arkadaşı indi, ben geçtim öne.
Burasi Soweto.
Soweto, welcome to Soweto.
Çantamı almalı mıyım diye soruyorum. Relax, rahat ol diyor. Oğlum her şey içinde çantanın. Şş, everything's here amına koyayım.
Tamam.
What tamam?
This this is my country.
I know.
I am president.
<laughs> Siktir git ya. Kapıları camları açtı, kapat.
Tamam gel.
Tobitso'nun dövmesine geldik. Dövme yaptıracakmış. Mahalle böyle. Korkuyorum ya. Hani yeah. Everything's there. Passport, my passport there.
No problem.
Stop panicking, man.
Huh?
Feel at home.
Okay.
You're safe with us.
Because I had bad something in Cape Town.
Yeah, he just told me.
Yeah. How are you?
Yeah, so here you can relax. Oh, yeah, you good.
I'm good. You? <laughs> We was together.
Welcome to Weed Lovers Market.
Okay. Thank you.
Good to Yeah.
Korkma, rahat ol diyorlar. Ben no, içimde korku oluyor ister istemez.
Yeah, show show the name from the outside.
Yeah, I will show. I will show.
Oh yes.
Bizimki dövme yaptırıyor hala. Ben bayağı yoruldum. Çünkü sabahtan beri yoldayım ve burada da bayağıdır bekliyoruz, iki üç saattir. Arkadaşlar da çalışıyor. Dışarısı inanılmaz ıssız. Şimdi birine soracağım, tek başıma yürüyebilir miyim diye sordum. Size de göstermek istiyorum. If I go alone outside.
Where where where, where do you wanna go? Yeah.
No no just I want for video.
Yeah, you can.
If I go alone, what can happen?
Now you can don't go down.
Don't go down.
Yeah.
Aşağıya gitme diyor. What can...
Just be here. Just be here.
Just, sadece burada dur diyor bak.
In front of the.
Şu mahallede sadece burada dur, aşağı gitme diyor. Now fine.
Right now you're good, yeah. But now you're good. But for you to go down there, we don't wanna risk these. Uh, yeah, these guys that smoke, nyaopes, they they smoke all this dangerous stuff.
Uh, this guys is this guys is dangerous or no? These guys not dangerous.
No, they're not dangerous. These ones are just kids, but now they can just grab your phone and run.
This kid.
You see? Yeah, if you wanna go down in the streets, they are away.
This kid can drop my.
Yeah, they can, because obviously they're gonna notice you that you.
Bu çocuklar, şimdi önümüzden geçen çocuklar, eğer şuraya doğru gidersen her şeyini alır diyorlar. Can I take them video?
Yeah, now you can come here.
No there.
You can come here. Yeah, yeah, yeah. You say.
All of this section here, you see, you see now it's, it's dark that side.
How many years you are living here? How many year?
It's been two years.
How many year you? Two years? You living here?
Yeah, two years since we've been. No, here, here all my life.
Ha, you you born here.
Yeah.
Okay.
No, I've been born. I just live, I think, uh, that's what, ten minutes walk.
Ten minutes walk you you living there.
Yeah, you just walk down the street. That's where I live. The guy that was here lives on the other side of the street.
Şu
So this is the store. It's been two years since we opened the, the store.
böyle bir dükkan işletiyorlar.
Yeah.
Şu çaprazımda çocuklar var da çekemiyorum şimdi. Can I take video of these kids or no?
Let me see. Ish, they, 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 they'll have funnier things. You nah, don't, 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 nah, don't, don't take it.
No. This is not good.
Yeah, don't take it for nah, don't take it.
Ee, arkamızda çaprazda çocuklar var. <laughs> Yasaklı madde kullanıyorlar. Şu arkada. Çekebilir miyim onları diyorum. Hayır diyor, çekme diyor. Mesela şu mahalle var ya.
Okay, I can just rotate it for you.
He?
I can use it for you and go that side and come back that side.
You.
Yeah. If you have it on, then I can walk with it.
It's okay?
Yeah.
But you can put like this.
No, I'll, I'll hold it like that. It will be like I'm filming the, the store. So they won't, they won't, they won't.
Okay, okay. Benim için, senin için diyor video çekerim diyor.
<laughs>
Çocukları gideceğim çekeceğim diyor.
So how, how you, so how rotate it to the front camera.
Just careful bro. <laughs>
Sure. All right, sharp. You're good now.
Yeah, like this.
Yeah. I'll do it for you, relax, yeah? No, it's fine. I'll do it for you. Yeah, we're good now.
<laughs> Mahalle böyle sıkıntılı.
Yeah, can maybe just also.
Mahalle inanılmaz sıkıntılı. Şuraya var ya, kapının önüne zor çıkıyorum. Videoyu o çekti zaten. Aşağı doğru yürürsem çok büyük sıkıntılar olur.
Okay, so these are also the shops.
<laughs> Tobison'un eve geldik. Evim küçük diyor, bakalım göreceğiz. Küçük ev.
Ne?
Küçük ev mi?
Ne? Yok.
Küçük.
Bu bu ev small motherfucker.
Small, küçük.
My chuchuk home. No video home no mama. No video.
No? Why? Dirty?
<laughs> Inside.
Hello.
How are you, my guy? How's it?
Good, and you?
Fuck up, yeah, English.
He doesn't know, my man, you don't know English.
Yeah?
You don't know English.
I know.
Oh, okay.
<laughs> How are you?
I'm fine. How are you?
I'm good too.
So now you're gonna take me.
Sakin.
Sakin.
Tranquilo.
Calma.
Terası görecekmişiz. Yorgunum dedim, illa beni terasa götürüyorlar.
I don't know what you are saying, but yeah.
I say something. I'm so tired. They won't take me up. Teras kapısı kapalı. Burası çamaşırhane. Çamaşırları burada yıkatıyorlar galiba.
You must come morning.
You washing your stuff here? Ne oluyor oğlum? Where is the party? Müzik sesleri geliyor bir yerden ama. Who not where? Who not where?
Yeah. We not where.
Who not where?
The rooftop is that side, so you're gonna see nice view.
But close.
They close.
Why?
Oh, Güney Afrika'da.
Yeah.
Oh.
Chacarito in South Africa.
You remember me walk like this?
Together.
Sleep again, again.
İkimiz de sakatlanmıştık futbol oynarken. Onu hatırlatıyor. Of, injury ya. This was very bad time. Evet, evler bu şekilde. Nerede oğlum bizimki? Which one your fucking room?
Huh? What's that?
Go in there, knock them.
Open.
Knock them.
I'll beat you. Phumile fuck up. Huh? Le le impepho le phumile.
yedi yüz yirmi dört.
Le inamasini wana le ndawo ya one bedroom.
Evet, böyle tek gözlü bir daire. Tuvaleti. Duşu böyle. Ben yerde yatacağım büyük ihtimal. Yatağımı seriyorum. Burada bana yer yok. <laughs> Yerde yatacağım burada. Mecburen. Dün havuzlu bir villada kalıyordum. Bugün böyle bir yerde. Yani bu yolculuğun ne getireceği hiç belli olmuyor. Bir sürü farklı yerde kalıyorum. Bu videonun da böylece sonuna gelmiş oluruz herhalde. Bunu ben böyle bir döveceğim daha.